Oo.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz iki bin motor iki bin on altı Valve Vectra. Abdullah Usta şu anda e, kasnaklarını vesairesini kontrol ediyor. Bu arabadaki problem ne? Onu anlatayım. Bu araba yolda giderken istop etmiş. Doğru mu ustam?
Aynen.
Herhangi bir şey gördün mü bilyalarda? Kitleme falan.
Ee, devir daimde bilyelerde falan kitleme yok.
Görünen yok. O zaman kayışın niyadı dolduğu için mi?
Yok. Ya kayış değiştirdim demişler. Abi yedi ay olmuş arabayı alalı.
Hı hı.
Bana çok değişmiş gibi gelmedi.
Arkadaşlar triger kayışımızın
Adamlar diyor ki değişti diyor.
triger kayışımız şu şekilde kopmuş.
Anlam veremedim yani.
Ha?
Çok da bir anlam veremedim.
Kayışı daha önce arabayı alırken değiştirdik demişler arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ama kayış gördüğünüz üzere kopmuş. Yani araç alırken triger kayışı da arkadaşlar önemli. Mutlaka sorun. Değiştiyse bile bunun bir evrağını alın. Değil mi Abdullah Usta?
Şimdi
Yani değiştiğine dair ibaresi olan bir evrak mutlaka isteyin arkadaşlar. Alın.
evet.
Ki görün, sizin kafanız rahat etsin. Şimdi bununla alakalı yapılacak olan işlem biliyorsunuz ki biz triger veya zincir atımlarında ilk önce sente aracı alıyoruz. Triger kayışını bağlıyoruz. Doğru mu ustam? Ondan sonra cığıma e, marşa basıyoruz.
Evet.
Eğer herhangi bir şey yoksa Allah'ın selameti başına.
Aynen öyle.
Ama tekleme vesaire gibi bir problem varsa zaten diyoruz ki siboplara eğmiştir. Bu yüzden sibopları değiştirmek için arkadaşlar silindir kapağını e, sökmemiz gerekecek. Bakalım bu arabada bizi neler bekliyor. Triger kapağı, özür dilerim, e, triger kayışı attı. Bakalım siboplar ne alemde, sibop eğmiş mi eğmemiş mi hep birlikte izleyelim. Abdullah Ustacığım kolay gelsin.
Sağ
Yeni triger kayışını bağlarken çekime geleceğim abi.
Tamam.
Arkadaşlar Opel'e tespite devam. Abdullah Usta senteye almak için ki biliyorsunuz e, muyları görmek için arkadaşlar üst külbütör kapağını söktü. Ve üst külbütör kapağını söktüğünde şöyle bir şeyle karşılaştı. Bunun üzerine Abdullah Ustamız diyor ki dördüncü göz sibopları gidik mi Abdullah Usta?
Aynen.
Yani hepsi gidik gibi duruyor ama dördüncü göz senteye almaya bile izin vermiyor.
Hepsiymiş ama dördüncü direkt kilitlemiş.
Direkt kilitlemiş, çevirmiyor, basmıyor arkadaşlar. Bakın şunu mesela oynatamıyorum ama bunda alabildiğine oynuyor. Bu gibi durumda karşılaşmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Triger kayışlarınızı mutlaka fabrikaların size sunduğu kilometrelerde değiştirin veya kontrol edin veya araç alırken mutlaka triger kayışını sorun diye tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu tekrarlamamın sebebi de e, bu, böyle bir şey başınıza geldiğinde üzülmeniz Engellemek için işin aslı. Şimdi bu arabada silindir kapağı sökülecek. Böyle bir durumda da hani ola ki yolda gidiyorsunuz, aracınız istop etti. Kesinlikle vitesi boşalıyorsunuz ya debriyaja basıyorsunuz arkadaşlar. Marşa basmıyorsunuz. Motor freniyle arabayı, yani vites küçülterek arabayı durdurmayı denemiyorsunuz. Eğer bunu denerseniz arkadaşlar üst eksantrik kısımları dönmüyor. Sadece alt krank kısmı şanzımana bağlı olduğu için dönüyor arkadaşlar. Döndüğü için de aşırı derecede e, siboplara vuruyor. Açık olan siboplara üste gelen piston vuruyor. E, tabi bunun sonucunda da normalde triger kayışı belki takıp kurtaracaksak, kurtaracaksak da aracı e, bu şekilde kurtarma şansımız
Var.
kalmıyor.
Yok yani.
Yani bu şekilde kurtarma şansımız kalmıyor.
<laughs> Yok. Evet.
Abi sen ne olmuş sana böyle ya?
Azur sen diğer çocuklara ver de bizi bir çeksin.
Ne, Süper Mario gibi o.
Süper Mario. <laughs>
<laughs> Vay anasını, şuna bakayım mı? Kim bu? Oo, Valeo.
Valeo kankiler göndermiş ya.
Vallahi Allah razı olsun ya, bizi giydirdiler.
Ee, evet. Güzel. Sen ver de bak.
Tak, tak, takipçilerimiz kıskanmasın bize. On, onlara bir şey göndermediler.
He? Abi bu ustaya gönder. Takipçi bunu giyse ne yapacak yani? Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun sponsoru Valeo.
Evet.
Şöyle bizi gördüğünüz üzere baştan aşağı giydirdiler. Allah razı olsun. İçeceğimizi de düşünmüşler. Her şeyimizi düşünmüşler. Allah onlardan razı olsun. Valeo markasıyla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim.
Teşekkür ederim.
Bu Valeo kim derseniz eğer bunları size tanıtacağım. Çünkü sosyal medyada olsun ya da YouTube mecrasında olsun Valeo ile alakalı çok fazla video ben görmedim.
Görmedik ama herkes aracında Valeo kullanıyor.
Valeo kullanıyor. Yani ha, haberi olmadan Valeo kullanıyor.
Biz de bu biz de çoğu zaman Valeo kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntıyla da yaşamadık.
Yaşamadık.
Aynen.
Bununla alakalı da size mutlaka videolarını çekeceğim arkadaşlar. Geçelim konuya. Bu arabada neler yapacağız şimdi? Böyle bir araca tabii silindir kapağı sökülecek. Piston kırdı diyoruz ya. E, özür dilerim. Sibop eğdi diyoruz ya. Sibop eğmesi arkadaşlar. Sibop eğmesinin sonucunda pistonlara herhangi bir zarar verip vermediğiniz sadece silindir kapağı söküldüğünde belli olacak. Ne olacak ne bitecek zaten videonun ilerleyen kısmında eğer sökersek eğer sökersek göreceksiniz arkadaşlar.
Göreceğiz. Söker. Aynen. <laughs> Göreceğiz. Evet.
Eğer sökmezsek de zaten bu şekilde videoyu bitirmiş oluruz. Durum bu.
İyi koparmış değil mi?
Abi iyi koparmış.
Evet.
Bakımsız araba intikamını yolda alır.
Yolda alır.
Her zaman söylediğimiz gibi. Valeo'da tekrar teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı size mutlaka bir video çekeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi hayırlısı. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi Opel'i ne yapsın ya?
Opel'i yaptık.
<laughs>
<laughs> Yaptık hemen bir saat içinde her şey değişti. Silindir kapağı açıldı. Bütün çiboplar, miboplar değişti. Sağlam şekilde bir teslim ettik. Ama çekiciyle teslim ettik. <laughs>
Peki neden? Neden Opel'i gönderdin?
Ya şimdi arkadaşlar, bir iş başınıza geldiyse size bir usta bak bunun burası olur bu olmaz diyorsa dinleyin. Şimdi abimiz bize geldi tabi. Tanıdık veya YouTube vasıtasıyla gelmiş zaten. Farklı bir tanıdığıyla. Teşhisimizi yaptık. İlk önce trigeri bir dizip takacaktık. Trigeri açtık. Sen de anlattın. Milim şeyin sibobun bir tanesi. Dördüncü gözün emme sibobu. Bayağı eğik çıktı. Yani egzantrik milini bile döndürmüyor artık. O dereceymiş. Biz söyledik, silindir kapağı açılacak. Siboplar değişecek. Yani büyük ihtimal sibop kayıtlarının olduğu yeri bile bozdu. Onlar bile değişmesi lazım. Söyledik abi, anlattık. İşte
Piston kırık olma ihtimali var.
e, ufak tefek o çıkabilecek maliyetlerini söyledik. Bir sonraki aşamasını da söyledik. İşte piston kırık çıkar. Çünkü o şekilde eğime normal bir eğime değil yani. Pistonun kafasını bile kırıp sekman tarafını zayıf bunlardı. Çünkü sekman tarafını kırma ihtimali çok yüksek bu araçlarda. Neyse biz anlattık, söyledik. En son yine geldiler bize, dediler ki işte biz bu iki sibobu çıkma olarak değiştirsek, işte eşin eskileri tekrar kullansak, devir daimi değiştirmesek bilmem ne. Biz abi dedik yani biz bu işi yapamayız. Yapamayacağımızı söyledik. Abi de başka bir arkadaşlarla görüşmüş, aracını çektirdi. Biz de yaptık, arabayı teslim ettik.
Peki bu videoda aslında biz hani bir sonuçta ben bu videoyu yayınlayacağım. Neyi göstermek istedik abi?
Evet. Ya şimdi bak, abinin birinci hatası. A
La abinin hatasını boş ver şimdi, o gitti.
Şimdi ya gitti. Sizin yapmanız gereken, aracınız yolda girerken bir anda freni sertleşti. Kırmızı akü lambası yanıyor. yüz onla falan gidiyorsanız bilin ki bu araba istop etti. Yani vakum yok, fren sertleşmiş, araba çalışmıyor demek. Böyle bir şeyde hemen böyle vites düşürerek arabayı e, durdurmaya çalışmayın. Ki keza bu arabanın başına gelen de öyle. Normal yolda yüz on yüz yirmi ile giderken freni bir anda sertleşiyor. Abi de anlayamıyor. Vites düşürerek arabayı durdurmaya çalışıyor. E zaten önün açıksa yani frene sert bas. O fren tutacak her halükarda. Westernhouse'un görevi pedalı sana yardımcı olmak. Sen biraz daha sert basarak arabayı durdurmaya çalış. Kontağı hemen tabii kapat demiyoruz. Direksiyonu kilitler. Sadece vitesi boşa al. Emniyet bir şekilde dur. Hiçbir şeye karışma. Çekici çağır, en yakın ustaya git.
Ya da ustayı çağır, o arabaya baksın.
Sen daha ya yani sen birini çağır, o baksın. Yoksa sen marş bas bilmem ne yap. E gitti işte yani kendi elinle verdin. He, şu da olabilir. Giden araba bir anda e, Triger kayışı kırarsa, kopartırsa sibop eğme olasılığı yüzde seksen üstü. Çünkü hareket ediyor. Hareket ederken vitesli araba, sen ne kadar kontrol altına alsan da denk geldiğinde direkt eğecek. Ha, yüzde yirmi ihtimalini değerlendir işte diyoruz biz bunda, bu videoda. Bu yüzde yirmilik ihtimali denk geldi. Çünkü siz böyle bir şeyle senin triger kayışı kopunca biz buraya gelince araç hemen silindir kapağını sökmüyoruz. Hemen yeni bir trigerini alıyoruz, motoru çeviriyoruz manuel. Baktık herhangi bir takılma yok. Ondan sonra marş basıyoruz. Titreme, sirkeleme, ışıkta dururken istop etme, e, yürürken gaz verirken sirkeleme, herhangi bunlar bir şey yoksa sibopta eğiklik genelde çıkmıyor. Zaten sıcak soğuk kompresör testlerini yapıyoruz. Orada da bir şey çıkmazsa silindir kapağı sökmeden ucuz maliyette bir triger setiyle işi çözeceksin. Ama bu şekilde kendi elinle silindir kapağını açtırıyorsun.
Veya rolantide istop ederse.
Heh, rolantide istop edersin. Evet.
Atıyorum aracınızda hiçbir şey yok. Onu da anlat abi.
Hele yeni nesil araçlar, karbüratörlü araçlarda söylemiyorum. Onlarda rolantide çok istop etmeler olabiliyor. Yani yeni nesil enjeksiyonlu araçlarda aracınız durur dururken ışıkta bir anda böyle istop etti. Hiç olmayan bir şey yani. Dizel araçlar özellikle. Kolay kolay istop etmez yani bu araçlar. Durup dururken bir anda istop, şak diye bir ses duyuyorsunuz veya ola, olması gerekenden farklı bir ses duyup bu araba istop ettiyse marş yapmayın. Emniyetli bir şekilde sağa çekin. Bir usta çağırın veya çekicinize yükleyin.
Çekemiyorsanız da olduğunuz yerde kalın ya da iterek alın arkadaşlar.
Heh, yani siz olmayan bir şey ses duyup arabanız istop ettiyse lütfen marşa basmayın.
Onu da,
Maliyetleri her zaman ikiye, üçe, dörde, beşe katlarsınız. Bu iş böyle yani. Öyle diyelim.
bunun da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar.
Vermiş olalım.
Nasıl gözüküyorum? Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Yok, şu an çılgın.
Bu tür olaylar başınıza gelmesini istemiyorsanız ve bu tür olayların içeriklerini paylaşmamızı istiyorsanız sadece kanala abone olup bildirim butonlarını açmanız yeterli mi Abdullah Usta?
Yeterli.
Bir de videolarımızı yani beğenirseniz bizi mutlu edersiniz.
Beğensinler ya. Yani.
Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Şeyi de söyleyeyim bak, bir birçok video çeken ustalarımız var.
Allah'a emanet olun. Evet.
Mesela örnek vereyim. Takip ediyorlardır genelde. İsmail Usta, Hüseyin Usta, işte e, Tamirhanem, Formen Motors bak yeni yeni çekiyor.
Hı hı. Evet, değerli ustalarımız.
Tokat'ta var birkaç yerel e, araçlarda yerel bir ustamız.
Aynen.
Yani takip edin.
Şöyle seni göstereyim.
Onlardan bilgi almaya çalışın. Değerli insanlar, takip etmeye çalışın. Yani onlardan faydalanın.
Ya her videonun bakın her içeriğin, her içeriğin mutlaka sizi bir gün kurtaracağını unutmayın arkadaşlar. Yani burada paylaşılan bilgi parayla satın alınamayacak bir şey.
Evet.
Bu gerek biz olalım, gerek başka ustalar olsun. Mutlaka takip edin. Abdullah Usta'nın dediği gibi başka kim var?
Onlar hiçbir zaman e, Otodoktorum, Formen Motors, İsmail Usta, Hüseyin Usta, Tamirhanem.
Otodoktorum falan var. Yani birçok birçok içerik üreten, ha bizden sonra birçok
Yani bunlar bizim kesinlikle rekabet ettiğimiz insanlar değil.
insanlar değil. Evet.
Onlar da bizim gibi, onlar da öyle.
Aha.
Hepsiyle de konuşuyoruz zaten.
O insanlar da öyle.
Evet.
Sizlere yani bu her sektörde olduğu gibi bu işin cılkını çıkartan ustalarımız veya dükkan sahibi insanlar var. Kötü, art niyetli. Her sektörde olduğu gibi. Onlara yakalanmayın veya yakalansanız nasıl kurtulursunuz? Ee, onlara gitmeden neler yapabilirsiniz, ne önlemler alabilirsiniz tarzında size bilgi, öğretici videolar çekiyor. Bunları değerlendirin yani tutup da aa o usta çok iyi, bu usta daha kötü, bilmem ne, o senden daha iyi. Bu gibi tarz şeylere girmeyin. Onlardan ne kadar faydalanırsanız sizin karınıza diye.
Polemiğe girmeyin. Bilgiyi alın, toz olun. <laughs> Durum bu.
Aynen.
Siz bilgiyi kapın, toz olun arkadaşlar. Polemiğe hiç gerek yok. O iyidir, bu iyidir. Siz kendiniz iyi olun. Allah'a emanet olun. Bu e, Covid on dokuzdan kendinizi kollayın. Yeni de bir virüs çıkmış zaten. İkinci mutantı vesaire. Bunu daha henüz görmedik. Arkadaşlar lütfen kendinizi bu olaylardan kollayın. Başka söylemek istediğim.
Siz evde kalın. Samsunlular için sesleniyorum. Evde kalın. Evden dışarı çıkmanıza gerek yok. Aracınızda herhangi bir sıkıntı varsa veya bakımı geldiyse biz alırız, yaparız, geri kapıya teslim ederiz.
Değil mi? İletişim numaralarımızdan hakkında bölümünden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Hepsi var.
Başka söyleyecek de bir şeyimiz yok. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.